Anne. Ya niye getirdin Selahattin'imi? <laughs>
Sıkılmış saatlerdir kızım. Bağırıyordu odada. Terasta unuttuk ya gece. Aynen öyle acı acı bağırıyordu.
Ay seni şemsiye gibi orada burada unutuyorlar mı be çocuğum?
Sorma Vasfiye teyze ya. Dondum gece vakti terasta, dondum.
Elden ayaktan düşünce evde fazlalık olacaksın tabii, ne yapacaksın?
İflah olmam artık ben. Kalça kırığı son durak.
95 yaşında değilsin Selahattin. Kalça kırığı da değil, bacak.
Zaten kalça yoktur bende. Kuru bir şeyim ben. Bacak kalça vazifesi görüyordu. O da gitti.
Taş gibisin sen, taş. Çayla kek getireyim mi ben paşama? Ha? Getireyim mi? Oy gülüm be. Vasfiye teyze istemez. Zaten her şeyi yedi, içti o.
Ay çok kötü kakaladılar sana bunu ben çocuğum. Ameleydin, sıskacık böyle yazık. Bekar odasında üşüttün de bu armut suratla sana bir tas çorba yapıp getirmediydi be oğlum.
Ha, şimdi hatırladım onu ben. Babası salmamış da bilmem neymiş de. Ne çektim ben be?
Ah, lafı ağzımdan aldın. Aferin. Karı dediğin ah ya hizmet edecek be ya bıldırcın gibi güzel olacak ya da Selahattince yukarıdakilerin hepsi. E sana ne düştü be oğlum?
Ne düştü?
De hiçbiri.
Öyle mi oldu ya?
Bu armut suratlının kahrını çeke çeke elemin kederin şişti. Karnında futbol topu oldu be yavrum.
Vallahi mı?
Hayır dersen ki bu bendeki protez gibi göbek ne? Ondan, armuttan açıklığa kavuşturdu.
Aşkım, taze demledim.
Senden nefret ediyorum Gülistan.
E yarım adam be kızım, sana değil kaderine çemkiriyor. Sen de ha alttan alacaksın, ne yapacaksın?
Vasfiye teyze, öğlen 12'den beri buradasın. Sana ayrılan sürenin sonuna geldik. Güle güle.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.